Rüzgarın arsız diliyle sökülüyor beni hayata bağlayan kökler. Ölemediğimden mi solgun ve küskün umuda adanan renkler? Karanlığın gizemli peçesi gizlerken umutları, eğrelti bir beden peşinde gezer gölgeler. Yalın ayaklar eşlik eder. Deprem deprem aklımın enkazından çıkar anılar. Musalladaki ölülerin ıslanır düşleri. Korkular damlatırken yağmurlar. Yorgun masallarda çıplak kahramanlarım üşür. Ne zaman tutuklansam bir göze, siyaha kelepçelenir ve kilitlenir üzerime kapılar. Yoksul ve esir yamalı yüreğim, tutsak düşer kente. Duvarlarım kimsesizliğini inşa eder. Acılar sıvanır haince. Oysa kanadı kırık kelebekler narin ve ürkekti. Dilimdeki kelimelerim kadar yaralı. Haykırmak, susmamak. Dökebilmek ceplerimdeki alfabeyi. Tek tek birleştirmek sırlara peydahlanan cümleleri. Emanet bir ruh geride kalan. Gözsüz yüz, dilsiz söz gibi ölüm karası. Yalnızlığın çukuruna düşerken öperim yokluğun alnından. Yalnızlığın çukuruna düşerken öperim, öperim yokluğun alnından.